Şu şubelere tayinleri yapalım bakalım. İlk kişi kim? Gökhan. Nelerden hoşlanırsınız? Ne demiş? Gezmek, fotoğraf çekinmek. Çalışmak istediğiniz birim neresi? Yunus olmak istiyorum. Hı. Fotoğrafına bakalım. Ya adam Yunus olacağım diye gözlükle fotoğraf koymuş buraya. Saça bak, Memoli gibi jöle sürmüş. Ne bölüm okumuş? Halkla ilişkiler. Hmm. E kızlarla aran iyi yani, tamam. Sen doğuştan Yunus olmuşsun, ben seni vermesem ne olur? Verdim seni Yunus'a, hadi bakalım. İkinci kişi Utku. Utku, senin bölüm neymiş? Arkeoloji. Hmm. O zaman seni olay yeri incelemeye verelim. Müge Anlı yerini gösterir. Sen de gider kazarsın oraları. Hadi bakalım. Üçüncü kişi Emrullah. Emrullah nerelisin sen? Urfalıymış. Hmm, nereye vereceğiz ki? Seni çevik kuvvete verelim de İsot'tan biber gazı yaparsın değil mi yani bence? Bağışıklığın da vardır. Hiç sıkıntı olmaz. Sıradaki kişi Merve. Ay canım ya, çok şeker. Ne yazmış? Kitap okumayı severim. Üç kedi annesiyim. Hmm. O zaman seni hayvan polisi yapalım ya. Değil mi? Madem kedilerin annesisin.